Değerli basın emekçileri, öncelikle bizi bugün burada yalnız bırakmayan Muğla Milletvekilimiz, Cumhuriyet Halk Partisi Muğla Milletvekilimiz Sayın Süreyya Öneş Derici'ye çok teşekkür ediyorum. Kıymetli Bodrum halkı, sevgili Cumhuriyet Halk Partili ailem, eşit, adil, özgür ve barış içinde yaşamamızın güvencesi, Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun. Yüce Atatürk ve Ulusal Bağımsızlık Savaşımızın tüm kahramanlarını saygı ve minnetle anıyor, Cumhuriyet Bayramımızın yüz birinci yılını coşku ve gururla kutluyorum. Bu ülkenin kurucu lideri ve değeri Yüce Atatürk'tür. yüz yıllık Cumhuriyetimizin kurucusu net bir ifadeyle odur. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılında Türk bayrağının yanında olması gereken fotoğraf Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün fotoğrafıdır. Daha önce resmi törenlerde yaşamadığımız bu durumu maksat, maksatlı olarak değerlendiriyoruz. Değerli dostlar, Türk bayrağının yanına bir şey gelecekse eğer, Anafartalar'da, Conkbayırı'nda, Çanakkale'de Türk bayrağı için kanını feda eden, gözünü feda eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşlarını temsil eden resimler olması lazım. Yani Türk bayrağının yanına biri temsil olacaksa o Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk olması lazım. Bir önceki sene, yani Cumhuriyet'in yüzüncü yılında yine aynı tören alanında, aynı tören kutlamalarına girimiz maalesef bu tören gününde, bu bayram gününde ne milletvekilimize ne de belediye başkanımıza söz hakkı verilmemiştir. Bodrum bu temayülleri kaldırmaz, kaldıramaz. Çünkü Cumhuriyet Bayramı'nın kutlanıldığı bir düzenek ve gelenek vardır Bodrum'da. Cumhuriyet Halk Partisi Cumhuriyet'in yüzüncü yılında daha önce yaşanmamış bu olayları değerli hükümet temsilcilerine acaba diyoruz ki bu sene gökten vahiyle mi geldi? Yani geçen sene Türk bayrağının yanında Atatürk'ün bayraklı resmi varken bu sene ne oldu da bu değişti? Başka bir siyasi partinin genel başkanının önüne bir kürsü koyularak ve Türk bayrağının yanına da onun fotoğrafı koyularak, ben basın emekçilerine göstermek istiyorum fotoğrafı. Biz Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılında, doksan dokuzuncu yılında, yüzüncü yılında bu manzarayla karşılaşmadık. Gökten vahiy ile mi geldi de bu sene bu fotoğrafta paylaşıyoruz?
Değerli basın emekçileri, Kurtuluş'un ve Kuruluş'un Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi Bodrum İlçe Başkanı olarak böyle maksatlı bir oldu bittiği kabullenemez ve kabullenmemiz de beklenemez. Bu nedenle Cumhuriyet Halk Partisi olarak tören alanını terk ettik. Cumhuriyet Bayramı'nın ev sahibi olması gereken bir partinin ilçe başkanı olarak bunu maalesef üzülerek söylüyorum. Bu şekilde bir dayatmaya tahammülümüz yoktur ve Cumhuriyet'in yılmaz bekçisi olduğumuzu kimse aklından çıkarmasın. Cumhuriyet, fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi, müjdecisi olmuştu. Atatürk böyle ifade ediyordu. Ancak bugün Cumhuriyeti reklam arası gibi görenler eliyle fikir ve ruhlarımız tarikatlara, çetelere teslim edilmek istenmektedir. Bu asla olmayacaktır. Haramilerin saltanatında yaşamı büsbütün savunur hale geldiğimiz bugün bir kez daha haykırıyoruz. Erdemin, emeğin, barışın, sevmenin, dostluğun, hasretin, çocukların, kadınların, mazlumların, kimsesizlerin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.
Sayın Vekil bir açıklama yapacak mı?
Sayın Vekilim, evet, bir açıklama yapayım.
Evet, tabii.
Ama biraz kenara çekersen.
Peki. Buyurun, dinliyoruz.
Değerli basın mensupları, çok kıymetli parti ailem, değerli Bodrum halkı, İlçe başkanımın da söylediği gibi bugün yirmi dokuz Ekim töreni kutlamalarında Bodrum olarak alışkın olmadığımız bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'nın da resminin Ulu Önder Atatürk'ün resminin karşısında yer aldığını gördük. Cumhuriyet Halk Partisi olarak devlet protokolünü iyi biliriz. Seçilmiş Cumhurbaşkanı'na saygı duyarız. Milletimizin seçtiği Cumhurbaşkanı'na. Fakat yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı bütün Türk ulusunun bayramıdır. Bu çerçevede sistemin yanlışlığını başından beri savunduğumuz gibi partili bir Cumhurbaşkanı'nın resminin alanda bulunmasını anlamıyoruz. Siyasi olarak verdiğimiz bu tepki de Cumhuriyet değerlerine, demokratik değerlere, anayasaya saygı duymayan, laik ve Atatürk ilke ve devrimlerini göz ardı eden bir yönetimi kabul etmediğimiz gibi bu yönetimle son gücümüze kadar mücadele ediyoruz. Bu çerçevede tüm halkımız bilsin ki bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak Atatürk ilke ve devrimlerinin yılmaz savunucusu olacağımıza, sizlerle birlikte bu ülkeyi AK Parti M H P iktidarının içine attığı karanlıktan birlikte çıkartacağımıza söz veriyoruz. Bu çerçevede aydınlık ve mutlu yarınlarda Ulu Önder Atatürk'ün gösterdiği çizgide hep birlikte siyasileşmeden, siyasi mesaj vermeden Parti beyan etmeden ülkece kutlayacağımız nice bayramlarımız olsun. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Sağ olun vekilim, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Son bir not daha ilave etmek istiyorum. Bizim yirmi üç yıldır ülkeyi idare eden siyasi parti A K P'nin genel başkanıyla yirmi üç yıldır bir sıkıntımız, bir derdimiz var. Siyasi olarak bir derdimiz var. Ama Türk milletinin oylarıyla seçilmiş Cumhurbaşkanıyla bir derdimiz yok. Ama Türk bayrağının yanına, tekrar ediyorum, eğer gelecek bir resim varsa o bugünkü Cumhurbaşkanı olmaması lazım.